Pazartesi günü yaptığımız soru-cevap etkinliğine katılan tüm takipçilerimize teşekkür ederiz. Şimdi sorularınızı cevaplandırma vakti. Hadi başlayalım. En doğru ihracat ödeme yöntemi işletme ve alıcı arasındaki ilişkiye bağlıdır. Yine de ihracatınızda ödeme ile ilgili problem yaşamak istemiyorsanız önereceğimiz yöntem akreditiftir. Belirlediğiniz ön ödemeyi aldıktan sonra ürün yüklemesi yapılırken paranın kalan tutarını talep etmelisiniz. Tüm ödemeyi almadığınız sürece sorun yaşamamak adına ürünü teslim etmemelisiniz. Bu karşılığında beklediğiniz kazanca göre değişebilecek bir durum. Onun dışında devlet teşvikleri veya banka kredileriyle finansman sağlayarak al-sat yapabilirsiniz. Ofis mobilyaları pazarında öne çıkmak için ürün farklılaştırılması, markalaşma, pazarlama ve ticari fuarlar etkili olacaktır. Bunlara ek olarak küçük bir ipucu da bayileşmek markanızı ön plana çıkartacaktır. Sorularınızın kalan cevapları Cuma günü yayınlayacağımız Part 2 videomuzda. Devam için takip etmeyi unutma.